Reis YouTube'dan takip ediyorum. Twitch'e de damladım. Kolay gelsin. Ardacığım hoş geldin canım. Eyvallah. Canını yerim. Tılsım ne işe yarıyor? Bak şimdi. Sana tılsımı nasıl anlatıyorum bak iyi dinle. Bak çok iyi dinliyorsun. XP bonusuna bak. %647 bu tılsımlı ve 7-7. Buna bakıyorsun %478 bu tılsımsız 7-7. 647 gördün mü? Yani daha fazla XP geliyor. Çok daha fazla geliyor. Şaka. Şakşuka şaka da şuka şu an. Şu an bu şakşuka da şaka şuka. Sağdan biri gelebilir. Acilen benim buraya düşmem lazım. Şu an gözümü böyle bir deli gibi kırpasım geliyor. Yalnız adamı çok geç gördüm. Adamı daha önce görüp sıkmam lazımdı. Biraz geç gördüm ve sıktım. Lan. Lan. Lan oğlum. Lan oğlum şu topu bir kaldır lan. Allah belanı vermesin lan. Şu topu bir kaldır lan. Yani ne olur şu topu bir kaldırsan. Ne olurdu yani? Abi bu araçların da böyle bazı yerlerinde harbiden sıkıntısı var. Aracı tam beğeniyorsun. Ama bu mesela topu kalkmıyor, ayar oluyorsun. Oha birader. Tebrik. Hadi oğlum lan. Hadi oğlum lan. Hadi oğlum. <laughs> Oğlum adama bak. Ya bu adama öleceğim şimdi, inanabiliyor musun ya? İyi bari ölmedik bu adama. O adama ölmediğim için kendimi çok şu an mutlu hissediyorum abi. İyi ki o adama ölmedim. Beyler bakın. Bombada kendinizi çok mutlu edebileceğiniz bir bomba bu. 30 kilo patlayıcı var. Bak 30 kilo. Yani 30 kilo patlayıcı şu içeride kendi odanda yaparsın, anladın mı? Çok az. Bununla kill alınca bir mutlu oluyorum. 30 kiloya ufacık bomba bak, görüyor musun? Bak şimdi. Geliyor bak. Kill geliyor. 1000 TL atletli değil miydi? Onu biz kaldırdık ya şu an. Oğlum ne bu sinir stres? Bir dur lan.
Bizim de kuyruk gitmiş bu arada. Aynen kuyruk gitmiş. Düşüyor mu acaba o? Destek gerekli. Abi şunu atmadın mı bak şimdi bak. Bir şey demek istemiyorum şu an. Şu an hiçbir şey demek istemiyorum abi. Sadece izliyorsun, tadını çıkarıyorsun anın. Başka bir şey demek istemiyorum şu an. Şu an sadece izliyorsun abi. Bak şimdi. Şu bizim geri zekalıyı gördün mü şurada bak. Oy oğlum. Oğlum uçak yaralı yaralı. Uçak düz gitmiyor şu an. Lan neler yapıyoruz oğlum? Hile hile. Başka biri geliyor. Oğlum kaç kişisiniz lan? Adamlar milletler topluluğu. Arkamda başka biri daha var. İsabet mi? Aga uçak düz gitmiyor. 2x uçak mı? Ne? Beyler bir şey oldu. <laughs> Beyler bir şey oldu. Beyler ben oyuncu oldum bugün. Ne? Kritik mi? <clears throat> Sesim de gitti şu an. Şimdi içeri gireceğim, baba diyeceğim. Oğlun oyuncu oldu. Ne? İsabet mi? Oğlum her attığım değiyor lan. Son 44 mermi abi. Ama eğim düz durmuyor. Oğlum çok zor eğim. Bak, eğim kendi kendine oynuyor bak. Bak. Eğimi tutamıyorum bak. İsabet mi? His name is John. Sina olmadı. Sen dua et benim mermim yok. Ben seni gene böyle vururdum. Sen dua et. Başka biri daha geliyor şu an. Başka biri daha geldi. <laughs> Oğlum ne oluyor lan?
Beyler ne oluyor? Oğlum uçak düz gidemiyor ki uçak. Düz gidemeyen uçakla oynuyorum şu an. Benden bu kadar. Benden bu kadar abi.